Orhan Park'ın hemen kenarındayız. Şimdi Kadın Kültür Evi'ne geldik. Çok güzel bir giriş var, onu göstereyim. Çok şık yapılmış bir tesis. Buraya göstermeden olmazdı. Şu ortadaki ağaca da bayıldım. İçeride sizler için çok güzel hazırlandılar. Bakalım Bolvadin'de neler yenirmiş, yöresel ne yemekler varmış. İçeri girelim.
Hoş geldiniz.
Merhabalar. Şu an aşırı şaşırdım.
Merhabalar, hoş geldiniz efendim.
Hazırlığa bakın dostlar. Oo, efsane bir sunum olmuş. Çok teşekkür ederiz.
Bolvadin Kadın Kültür Evi'ne hoş geldiniz.
Bolvadin dedikleri, bükmedir yedikleri, pek hoşuma gidiyor ciğerim dedikleri.
Tuğba Hocam efsane bir karşılama olmuş. Vallahi yüreğinize sağlık. Çok iyi hazırlanmışsınız.
Teşekkür ederiz.
Tuğba Hoca ile telefonda görüştüğümüzde hazırlanacağız falan dedi ama ben bu kadarını beklemiyordum. Kapıyı açar açmaz öyle bir görüntüyle karşılaşınca şaşırdım. O kurgu falan değil ha. Kapıyı açar açmaz onunla <laughs> karşılaştım. <laughs> Çok şaşırdım. Burayı gezmeden önce sizinle beraber buradaki yapılan yemeklere bakalım. Hem tadına bakalım hem de yemeklerin sunumunu görelim sizinle beraber.
Haşhaş burada en meşhur. Hem burada üreticisi de burada. Afyon biliyorsunuz haşhaş üzerine çok yatkın. Üretimi devam ediyorlar. Hem de biz ham maddeyi buradan alıyoruz. Yapılan ürünlerimizi de zaten geleneksel ve yöresel onların içerisinde değerlendiriyoruz.
Merhaba, hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Yöresel yemeğimiz çiğ börek. Yani bu bölgede olduğumuz için Anadolu bölgesinde biz Eskişehir yöresine ait olan çiğ böreği burada da sergilemek istedik.
Sizin bu günlere gidiyor mu? <laughs>
Günlerimizde tabii ki.
Vazgeçilmezimiz diyorsunuz.
Tabii ki.
Tadı çok güzel bunun. Sema buradaki gastronomi öğrencilerinden. Senin çorbanda sakala çarpan.
Evet.
Biraz garip bir ismi var ama yöresel yemeklerden.
Evet.
Ne zamandan beri bu kurstasın?
2 aydır bu kurstayım.
Nasıl? Faydalı oluyor mu kurs?
Çok faydası var.
Nane de mi var?
Evet, nane.
Oo, nane de var. Bunun da tadı güzelmiş. Yaprak sarmayı sen yaptın. Nereden geldiniz?
Endonezyalıyım.
Oo, maşallah. Endonezya'ya yaprak sarma öğrettik. Artık o kadarını düşün. O kadar düşünün. <laughs> Peki siz yaprak sarmayı nasıl yaptınız? Kolay mı yaprak sarma?
Evet, evet.
İsim nedir?
İsim ben Henik Statik.
Peki ne zamandan beri Türkiye'desiniz?
2 yıl önce.
Türkiye nasıl Endonezya'ya göre?
Burada çok güzel. <laughs> Türkiye.
Misafirperver oldun bize.
Evet.
Tuğba Hanım zaten <laughs> bu işin piri.
Evet, Endonezyalılar biraz tuz seviyormuş. <laughs> Yaprak salamura olduğu içinmiş biraz tuz. Yabancı bir misafirimiz olduğu için bunu görmüyoruz. <laughs> Sıradaki yemeğimiz kelem sarması. Bu arada buradaki yemeklerin tamamı Bolvadin'e özgü yemekler. Kelem sarmasını siz yaptınız.
Evet.
Hocam maşallah, şöyle göstereyim size dostlar. Gördüğünüz gibi Tuğba hocam hem idareci hem de aşçı. Bütün meziyetler var. Beğenmesem direkt söylerim.
Sıkıntı yok.
<laughs> Oo, bu piyasada varsın. <laughs> Burada da kayısı hoşafımız var. İri taneli. Bunun en çok merak ettiğim şey içindeki şeker. Ne kadar şekerli olduğunu merak ediyorum.
Yöremizde de yetişiyor kayısılar doğal bahçesinde. Zehra teyzemiz sunumunda katmerle beraber getirmiş yanında. Bolvadin'de meşhurdur. Ya vişne hoşafı olacak ya kayısı hoşafı olacak. Onunla beraber tüketilir.
Bir gübresi yok, bir şey yok. Kendi bahçemin kayısı.
Değil mi?
Güneşte kurutulma.
Böyle şekerin içinde kaybolup gitmemiş.
Yok, şeker yok fazla. Kendi tadı. Az biraz, çok az yani şeker.
Katmeri de siz yaptınız.
Evet, ben yaptım. Buyurun.
Afyon'a geldiğinizde katmeri mutlaka deneyin. Katmer hoşafla beraber mi yeniyor?
Evet, aynen.
Evet. Birbirini acayip tamamlamışlar. Tabii ki yemekler ayakta yenmez. Şimdi videonun altında onu da yazacaklar olur belki. Bu sırayı takip etmek size de güzel sunum yapmak için böyle yapıyoruz. Göce yuvalığı. Bu nedir? İlk defa duydum.
Merhabalar, öncelikle hoş geldiniz Bolvadin'e.
Hoş bulduk.
Göce yuvala Bolvadin'imize özgü bir yemektir. İçerisinde göce unu, nane, kuru nane ve yağı, birazcık sıvı yağı birleştirip küçük küçük taneler haline getiriyoruz. Daha sonra soğanı tencerede kavurup üzerine salça ve sıcak suyu koyup kaynatıp içerisinde pişiriyoruz. Bir kaşığa 40 adet sığacak şekilde olması gerekiyor. Yani o kadar küçük olması gerekiyor. Üzerine de isterseniz sarımsaklı yoğurt, isterseniz normal yoğurtla servis edilebilir.
Birazcık da bunun tadına bakalım. İçindeki taneleri tek tek mi yoğurdunuz?
Normal hamur halinde oluyor. O hamuru küçük küçük yuvarlıyoruz.
Şöyle göstereyim. Bu küçük küçük yuvarlakları siz hazırlıyorsunuz.
Yani mercimek tanesi şeklinde, evet.
Çok zahmetli bir şey bu.
Yani tek başınıza yaparsanız biraz öyle.
İlk defa yedim. Çok farklı bir lezzet. Bunu da tadabilirsiniz. Keşkek sizin.
Evet, hoş geldiniz.
Hoş bulduk. İsim nedir?
Merve.
Keşkek de Afyon'un değil mi?
Evet, Afyon'a özgüdür keşkeğimiz. Ama Afyon'da ezerek tüketiyorlar. Biz burada ezmiyoruz. Ezmeden tüketiyoruz.
Evet, biraz değişik geldi.
Evet.
Şöyle göstereyim dostlar. Normalde böyle sulu gibi görünmez gibi geldi bana ama siz birazcık daha değişik yorumlamışsınız.
Evet. Bir tadına bakın isterseniz. Bir gece öncesinden hazırlıyoruz.
Bakalım. Ya aynı gün yapılmıyor.
Yok, aynı gün değil. Bir gece öncesinden aşurelik buğday dediğimiz Onu yıkıyoruz tencerenin içerisine.
Hı hı.
Sonra dana kuyruğu pöçü dediğimiz onunla birlikte kemik koyarız dana kemiklerinden. Bir gece öncesi fırınlara koyarız mahalle fırınlarımızda. Onlar pişerler. Sabahleyin de sıcak sıcak üzerine tereyağı koyarak tüketebiliriz.
Ben bu keşkeği Uşak'ta yemiştim. İlk defa. Hatta yemeğin üstüne koyuyorlardı ya da ayrıca tabak olarak da veriyorlardı.
Evet.
İçinde kemik iliği mi var demiştiniz?
Evet, kemik iliğimiz var. Dana kuyruğu var içerisinde.
Bundan sonraki olayım bu. Neden kuyruk yağı?
Merhabalar.
Yani normal yağ varken neden kuyruk yağı atıyorsunuz?
Eskiden ninelerimiz kuyruk yağıyla kurabiye yaparlarmış, böyle sana yağları falan.
Asırlık lezzet diyoruz buna.
Afyon yöresine aittir, coğrafi işaretlidir.
Oo, çok şaşırdım şu anda.
Yani burada askere, gelin kızlara, gelinlere gider, ev görmeye, ev alana hediye olarak gider. Kuyruk yağlı kurabiyemiz.
Aynı zamanda siz burada bunun ticaretini yapıyorsunuz değil mi?
Evet, evet.
Burada Afyon, Bolvadin içinde.
Şehir içi, şehir dışı her yere gönderim yapıyoruz, kargoluyoruz.
Neler yapıyorsunuz peki?
İçli köfte ve kuyruk yağlı kurabiyemiz var. Bol köfte gram 03.
Evet. Nedir?
Bol köfte gram 03.
İsme bak. <laughs> Instagram'da değil mi?
Evet, Instagram'da.
Instagram'da sipariş verebilirsiniz. Bir dakika vermeyin. İlk önce deneyelim. <laughs> Kuyruk yağı tadı yok bunda.
Evet, tat yok, koku yok.
Hiçbir şey yok.
Evet.
Kuyruk yağı kullanacaksın ve yerken de kuyruk yağı tadı almayacaksın. Bana söylemeseniz kuyruk yağı var bunun içinde diye ben ayırt edemem bunu. Bunun kokusunu, tadını nasıl alıyorsunuz peki bunun içinden?
Reçetemizi vermiyoruz.
Oo.
Reçete bize özel.
Meslek sırrı.
Ama zahmetlidir.
Elinize sağlık. Çok güzel olmuş. Normal kurabiyelerin tadından çok daha değişik.
Toptan ve perakende her yere gönderim de yapıyoruz kargoyla.
Siz bu işi biliyorsunuz. Onayladım. Gayet güzel. Instagram sayfasından da sipariş edebilirsiniz. Hurma baklavası. Bunu da ilk defa duydum. Biraz karşıdan taşa benziyor. Çok sert bir yapısı var. Hatta şöyle göstereyim size.
Hiç de öyle değildir aslında ama.
Gerçi şerbeti yiyince bu düğünlerde kaymaklı şekilde de servis ediliyormuş. Karşıdan çok sert gözüküyor ama bakalım tadı nasıl.
Tercihen fıstıklısı, cevizlisi de oluyor.
Evet, şekerpare gibi. Evet, öyle bir tadı var. Ev bisküvisi. Şöyle göstereyim. Birazcık düşündüğümüz bisküviden iri parçalı.
Bu da Bolvadin'e özgü. Yani Bolvadin'de evlerde, günlerde yaparız genelde. Misafirlerimize ikram ederiz. Günlerde çok şey oluyor.
Var ya, bir gün Bolvadin Kadınlar Günü'ne bir konu kalan biz.
Teyzelerimiz daha büyüğünü bile istiyorlar. Yani bu daha küçük porsiyon hali.
<laughs> Hamursuz kıvamında şöyle kocaman.
Yok şöyle.
He.
<laughs> Biraz daha büyüğü.
Bu portakallı mı?
Bugünkü portakallar.
Bakalım.
Bu biraz sanki bir tık kuru olmuş sanki.
Bu yani ev bisküvisi tarzında böyle hani kuru oluyor.
Ha, bunlar böyle oluyor.
Evet, böyle oluyor. Yani yumuşak bir şey değil.
Erişte çekiyoruz aynı zamanda.
Erişte, evet.
Ve tarhana. Eskiler bununla büyüdü desek yeri var yani. Bunu yapacağız mı burada?
Birazdan mutfakta hazırlayacağız bunu. Öncelikle hoş geldiniz Bolvadin'imize, kadın kültürümüze.
Hoş bulduk.
Tarhana çorbamız Bolvadin'e özgü. İçinde kese yoğurdu, domates, kırmızı biber, soğan, kırık göce bunlar var.
Bir de neydi? Sizin bahçenizden toplanıyor domatesleri.
Evet, temiz bir tarım amaçlıyoruz. Kendimiz yetiştirip kendimiz tüketmeye devam ediyoruz.
Yalnız buradaki bunu anlatırken onun böyle başındaki o böyle gururlu bekleyişi, bizim bahçeden domatesler. <laughs> Yani bizim bahçenin domatesleri olmasa. <laughs>
Evet.
Yapamayacağım.
Siz bayağı tarım yapıyorsunuz o zaman.
Evet, üreticiyiz.
Domates var. Başka ne üretiyorsunuz?
Domates, biber, patlıcan, ceviz bahçemiz var. Biraz hububat ekimimiz var.
Toprak ağasının kızıyla mı görüşüyoruz? <laughs>
Galiba.
Siz de buranın kursiyerlerindensiniz.
Evet, aşçılık grubundayım ben de. Yeni bir şeyler öğrenmek, denemek için.
Çok güzel hazırlanmışsınız. Vallahi emeğinize sağlık. Çok iyiydi, çok güzeldi. Biraz önce toz şeklinde gördüğümüz tarhanayı burada pişireceğiz. Şimdi tarhanayı koyduk. Ne yapıyoruz?
Evet, şimdi birazcık kavuracağız bunu.
İlk önce kavruluyor.
Aynen pembeleşene kadar kavuruyoruz.
Toz halindeyken kavrulmuyor muydu bu?
Toz halinde şimdi kavuracağız bunu. İsteğe göre nane ekliyoruz. Ben naneyi ekledim. Birazdan suyunu katacağız, pişireceğiz. Üstüne tereyağı dökülüp içeceğiz.
O zaman biraz daha pratik.
Evet, biraz daha pratik.
Evet, gördüğünüz gibi toprak ağamız her masada var. <laughs> Hem domatesini satar <laughs> hem de yapımında yer alır. Suyunu koyuyoruz şimdi.
Bir anda ekle, çabuk ekle. Tamam.
Birden karıştırmaya başlamalıyız.
Aynen, birden topaklanmaması için birden karıştırıyoruz.
Yavaş yavaş dökmemiz gerekmiyor muydu?
Yok, o zaman topaklanıyor yavaş dökersek. Hızlı döktüğümüz zaman topaklanma olmuyor.
Çok iyi. Püf noktası bu demek ki. Eskiler tarhana için her derde deva derlerdi.
Doğrudur. Evet.
Özellikle sabah kahvaltılarında tarhana çorbası yenir, evden çıkılırdı.
Evet, burada genellikle çorba içiliyor zaten sabahları. Bu kışın daha çok kışın tüketiliyor. İçinde soğan, domates, kırk göce olduğu için.
Göz kararı tuzunu ektik.
Evet, göz kararı ekliyoruz. Kaynamaya başladı. Bir 2 dakika özlenmesi için kısık ateşte kaynatıyoruz.
Özlenmesi ne demek?
Özdeşleşmesi.
Ha, aromasını kazanması.
Evet, evet. Ya da daha koyu olması için.
Köpürmeye başladı yalnız. Evet, servise hazır.
Afiyet olsun, buyurun.
Sadece kokusuyla bile insanı doyurur bu.
Tuğba hocamız bak. Nasıl hemen tabağa iliştirdi yanıma.
İkramlıklarımız.
Efsane olmuş.
Afiyet olsun.
Var ya, bir sofrada sadece bu çorbadan olsun, başka hiçbir şeye ihtiyacınız yok söyleyeyim. Elinize sağlık. Efsane olmuş.
Afiyet olsun ne demek?
Burada yöresel kıyafetlerimiz var. Eski ve geçmişi değerlendiriyoruz. Burada dikiş nakış kursumuz da devam ediyor. Onlarla beraber geçmişe nazaran bırakmıyoruz. Geçmişten geleceğimizi aktarıyoruz. Gelen misafirlerimiz hem hoş vakit geçiriyor hem burada deneyim fotoğraf çekilme imkanı buluyorlar.
Burada diksiyon kursu da veriliyor.
Evet.
Burada da tekerlemeler yazılmış.
Diksiyon. Evet. Eski gelenekselden kalan kullanılan bozuk paralar.
Paralarımız.
Bizim mazimizden kalan fotoğraf makinesi, büyüklerimizden kalan ürünlerimiz var. Burada değerlendiriyoruz, sergiliyoruz bunları.
Fotoğraf makinesini şöyle göstereyim.
Burada yaptığımız ürünlerimiz var. Buraya gelen kursiyerlerimizin el emeği ürünleri var.
Burada aynı zamanda satıyorsunuz.
Örgülerden tutun, satışını da yapıyoruz burada. Yardımcı oluyoruz. Ev ekonomilerine destek sağlıyoruz.
Çok iyi düşünülmüş, çok güzel.
Yapılan ürünler üniversite öğrencilerimiz için de var. Buraya gelen üniversite öğrencilerimiz ürettiği ürünleri satışını gerçekleştirme imkanı buluyorlar.
Çok iyi düşünmüşsünüz, çok güzel yapılmış.
Bu örgülerimizi de değerlendiriyoruz. Sosyal sorumluluk adına hem şehit ve gazi yakınlarımızın çocuklarına hem de sosyal esirgeme, çocuk esirgeme tabir ettiğimiz kurumlarımıza ulaştırıyoruz. Onları da biz kadın kültür evleri olarak dediğim gibi örgü olarak hediye etmiş oluyoruz. Biliyorsunuz Afyon üzeri deyince aklımıza haşhaş geliyor.
Evet.
Haşhaşta bir sunum olacak. Burada nasıl yapıyoruz onu göreceğiz. Zehra teyzemiz uzun zamandır kadın kültür evimizde hem bulunan hem eğitimlerimizi alan hem de bunlarla alakalı olarak üretimin geçmişini bilen bir teyzelerimizden.
Bizim kendi yetiştirdiğimiz bu Afyon'un çevresine ait yöresel haşhaşımız kendimiz eker, burada ekilir, çapalanır. Sonra kırımı olur bunun makinelerde elendikten sonra yahut böyle taşlarda şey olarak geleneksel olarak veyahut makinelerde çekilir. Küspesinden, yağından, böyle haşhaşından hamur işlerine katarız. Böyle öncedenki haşhaş sürteriz. Hamurlarında kullanırız biz bunu, sürteriz. Katmerde, bükmede, börekte, hamur işlerinde kullanırız.
Bayağı yorucu bir şey.
Evet.
Benim ninem de yapardı bundan.
Eskiler yapardı. Ben de çocukluğumdan beri yapardım bunu. Annem yok.
Yeni nesilden yapan var mı?
Yeni nesilden yok. Şimdi makinalarda kullanılıyor.
Yeni nesil. Evet.
Makinalarda yapılıyor.
Yılların tecrübesi.
Evet, benim annem, biz çiftçiydik annem babam. Ben küçükken yapardık. Annem de katmer, bükme, börek böyle işçilere yapardı. Ben de hazırlardım, sürterdim bunu. Her gün çok böyle bir şinik bir şey haşhaş sürterdik böyle sürterdik.
Her gün.
Her gün.
Her şeyin içine haşhaş katılıyordu o zaman.
Evet, bükmeye, böreğe, katmere, hamur işlerine, hamursuza Övmeye, övme yaparız biz burada. Saatlerce böyle sürteriz.
Makineler aynı tadı vermiyordu bize.
Yok, aynı tadı vermiyor.
Haşhaş demeyen buna ne diyorduk? Haşkeş diyorduk.
Haşkeş, haşkeş, haşkeş.
Evet.
Bolavadın ovası.
İçi güzel yuvası.
Bu maniyi sorarsan
Sana sofra doğası. Bolvadin ovası, içi güzel yuvası. Bu maniyi sorarsan sana sofra doğası.
<laughs> Burada var ya maniye doyurdular beni. <laughs> Kapıyı açık, kıyneştirin, gı, evin içi yanıyor. <laughs>
Burada kültürel ve yöresel sözlerimize de miraslarımıza sahip çıkıyoruz. Hem modern hem de gelenekseli bir yerde tutuyoruz. Burası diksiyon odamız. Geçmişten geleceğe kültürümüzü yansıtmaya devam ediyoruz. Burada
Hödük dağı yaşayacak, biçecek.
içecek, öğrenecek. Daha yaşı küçük.
He, küçük çocuklar için.
Aynen, ham daha, evet.
Lömbedenek lafı veri veri he zerene. He. <laughs> Bak söyleyemedim.
Düşünmeden söyler, aniden söyler.
Ha, çok güzelmiş ya. Akşama eltim gelecek yalancı sarcan. O ne demek?
Bizde burada yaprak sarması, halkımızda Türkiye olarak bilinen yaprak sarması etsiz oluyor. Etsiz olan kısmını biz yalancı deriz.
Hı hı.
Etli olan kısmı bizde yaprak sarması olur, zeytinyağlı.
Ha.
Aynen, aynen etsiz olan. O yalancı deriz biz ona.
Elif hocam buranın diksiyon hocası.
Evet, kursumuzda diksiyon ve hitabet olarak devam ediyor.
Evet.
Katılımımız gayet güzel. Amacımız Bolvadinli kadınlara diksiyon öğretebilmek, daha güzel kendilerini ifade edebilmelerini sağlayabilmek.
Peki hocam ne kadar sürüyor bu diksiyon kursu?
Normalde 40 ders saati sürüyor diksiyon kursu. Süresi çok uzun değil. Genellikle 2 haftada tamamlamış oluyoruz. Fakat sonrasında hayatlarına geçirebilmek, konuşmalarını devam ettirebilmek kendilerine kalmış bir şey. Azim gösterirlerse devam ettiriyorlar. Kalıcı olan şey ise kendilerini güzel ifade edebilmeleri oluyor. Topluluk önüne geçtikleri zaman kendilerini rahatça ifade edebiliyorlar. Bu onlar için en büyük avantaj oluyor.
Buraya çok şaşırdım. Bayağı yarı olimpik yüzme havuzu var.
Yüzme havuzu.
Yüzme kursları da verilecek burada.
Evet.
Sadece kadınlara mı erkeklere de olacak mı burası? Bence erkeklere de olsun. <laughs>
Çok istek var. Bununla alakalı ekipler görüşmelerine devam ediyorlar. Halkımıza duyurusu yapılacak. Burası dikiş nakış atölyelerimizden bir tanesi. Bu sene çok yoğun bir ilgi var. Burada üretilen ürünler hem satış noktasında oluyor hem de ailelere, dediğim gibi bütçelere destek olarak devam ediyoruz. Makinelerimiz overlock makinesi, dikiş nakış makinesi ve nakış olarak devam etmekte. Burada üreten bayanlarımız üretiyor, satışlarını yapıyorlar.
Hı?
Satmayacaklarsa da, hediye edeceklerse de burada gene gelip bu uygulamadan yararlanıp dikiş nakış kursunu alıp tamamlayabiliyorlar. Burada üretilen ürünlerimizi görüyoruz. Burada hanımefendimizin kendi çocuklarına ürettiği pijama takımları var. Burada mankenlerimiz de var.
Maşallah çok güzel olmuş.
Teşekkür ederim. Böyle.
Sene sonu, yıl sonu sergilerimiz oluyor. Kadın kültür evlerinin sergisi oluyor. Haziran ayı gibi onları da sergileme şansına sahip olabiliyorlar.
Kadın Kültür Evleri Bakanlığın
Evet, Aile ve Sosyal Politikalar Bakanlığımızın bir projesi Afyonkarahisar Pilot Uygulama Bolvadin Şubesi en büyük şubelerinden bir tanesi. İçerisinde en kapsamlı olan, içerisinde psikoloğu, diyetisyeni, işte kursları ve eğitimleri olarak tam teşekküllü.
Çok başarılı. Masa tenisi de var.
Evet, spor alanımız da burası.
Bunu da hocamız dikmiş. Çok başarılı olmuş. Elinize sağlık.
Teşekkür ederim, sağ olun.
Masa tenisi.
Burada spor alanları yapıyoruz. Şimdi kış geldiği için buraya aldık. Aşağı spor salonu olacağı için. Bu kısımda spor alanı, zumbacılar biraz önce buradalardı. Tefsir ve hat yazma odamız burası. Ebru ile beraber çalışıyorlar. Burada 40 yıllık bir öğretmenimiz var. Burada yapılan ürünler sıfırdan başlıyorlar, üretmeye devam ediyorlar. Buradan sonra da onlar artık bu mesleği öğrenmiş oluyor. Ama burası çok uzun bir süreç. Kullandığımız kağıtlardan işte yaptığımız boyalara kadar hepsi tamamen hocamızın emeği. Burada kursiyerlerimizin üretim kısmı. O 40 yıl erimeyen yaprak diye geçiyor. Kur'an-ı Kerim sayfasından olan yapraklarımızdan.
Hı hı.
Burada biliyorsunuz Ebergöl'ünde kamış çok meşhur. Bu yapılan hat yapılan kalemlerimiz de önünüzde gördüğünüz gibi o kalemlerde Ebergöl'ünden gelen kamışlarımız da üretiliyor. 900 tokmaktan sonra işleme geçiyor. İşlemden sonra belli bir sürede pamukta bekletiliyor. Ondan sonra geleneksel hat sanatlarını bu şekilde yaparak devam ediyoruz. Burası Ebru Atölyemiz. Ebru Atölyemizde, hat atölyemizde beraber çalışıyoruz.
Hı hı.
Burada yapılan ürünler kumaşa, gördüğünüz gibi şallara, böyle geri dönüşüm olan, solmayan kumaşlara yapılıyor. Burada kullandığımız bütün ürünler geleneksel ürünler. Buradaki kısımda da amacımız bayanların dediğim gibi gelişimine, üretimine destek olmak ve üretim ağına destek olmak. Bakın burada dönüşüm ağı var. Burada hiçbir şey zayi etmiyoruz, değerlendiriyoruz, o şekilde kullanıyoruz.
Son olarak da burası sabun atölyemiz.
Sabun atölyemiz. Dediğim gibi bayanların girişimlerine destek olmaya devam ediyoruz. Burada üretilen ürünler doğal ürünler olarak geçiyor. Burada bir kakao yağımız var, zeytinyağımız var. Buradaki ürünleri görebilirsiniz. Bunlarla zeytinyağları, tamamen doğal zeytinyağları. Bunlarla birleşip bir karışım oluşturuyoruz. Bunların bir formülize sistemleri var. Onlardan belli bir sisteme dökülüyor. Makine sistemimiz burada. Tamamen bayanların üretimi el yordamıyla kesiliyor. Parçalara ayrılıyor. Sonra kalıp haline getiriyor. O piyasada gördüğümüz sabunlar tarzı böyle. Buradaki koku üretimi içerisindeki malzemeler tamamen doğal. Haşhaşlı yapıyoruz, portakallı yapıyoruz, bazen lavantalı yapıyoruz. Bunlar burada 40 gün diyoruz. Biz 40'ını doldurduktan sonra kuruyor.
En son şu şekilde evet paketlenip satılıyor.
Bu şekilde alıyor. Evet.
Evet, Bolvadin videomuzun da sonuna geldik. Çok güzel bir ilçe. Tarihiyle, gastronomisiyle Bolvadin'e mutlaka gelin. Kadın Kültür Evi'ndeki bu güzel katılımcılarımızla beraber çok güzel bir video çektik. Harikasınız. Herkesin emeğine sağlık. Tabii bu videonun sonunda bir maniyle kapatacağız. Ondan önce kanalıma abone olmayı unutmayın dostlar. Sonraki videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.
Haşkeş taşına, bulgur aşına, sahip çıkalım Bolvadin'a.
Evet. <laughs> Görüşmek üzere. <laughs>